İstiyorum. Tam iki dediğimiz için e, belki katılmak isteyenler olur.
Kayıt yapıyoruz herhalde.
Efendim?
Kayıt yapıyoruz.
Tabii tabii, evet.
Tamam.
Yavaştan başlayalım isterseniz. Ee, tekrardan merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Piri Keşif Aracı ile literatür eğitimi yapacağız. Ee, bu yüzden burada toplandık. Teknik ekipten Mehmet Bey ile birlikteyiz bugün. Ee, onunla birlikte size bir sunum e, yapmayı planlıyoruz. Sunum gidişatımızda önce slide olmak üzere, daha sonrasında e, canlı örnekle göstermek, pekiştirmek istiyorum. Tabii bu süre içerisinde eğer bir sorunuz ya da anlamadığınız herhangi bir yer olursa istediğiniz gibi yardımcı olabilirim. Ee, hemen bir ekran paylaşımı yapıyorum. Bir saniye. Ee, eğitimimiz e, tahmini bir kırk beş dakika, bir saat civarı sürer diye düşünüyorum sorularla beraber. Ekranımı görebiliyorsunuz değil mi? Hemen başlayalım. Ee, ben biraz Piri'nin ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Ee, Piri keşif aracı kurumsal olarak özelleşmiş bir keşif aracıdır. Akademisyenler, öğrenciler ve araştırmacılar için araştırdıkları konu hakkında birçok veri tabanını tarayarak sonuçları analiz eder ve listelemekte. E, yapay zeka destekli modern arama algoritmaları ile e, aradığınız içerikleri bulmayı amaçlamaktadır. Piri keşif aracında dergi makaleleri, tezler, e-kitaplar, basılı kitaplar, konferans makaleleri gibi yirmiden fazla veri türünde verileri ayrıştırarak kullanıcıya daha keskin sonuçlar elde etmeyi amaçlamakta. Piri'nin kapsamında doksan beş milyondan fazla akademik yayın tek bir araş-, araştırma platformunda toplanmış bulunmaktadır. Piri'nin öne çıkan özelliklerinde geliştirilen özel sınıflandırma yöntemleri kullanılarak içerisinde barındırdığı akademik yayınları disiplin ve alt disiplinlerine ayırır. Böylece kullanıcıyı bir veri okyanusunda boğmak yerine bu verileri en aza indirgeyerek tarama imkanı sağlamakta. Gelişmiş filtreleme özelliği sayesinde aranan anahtar kelimeleri, eserler, veri türü, kütüphane kataloğunda olup olmadığı, erişim türü gibi e, veri tabanına göre aramayı daraltma özelliğine sahiptir.
Piri e, düzenli bilgilendirme yapar. Nedir düzenli bilgilendirme? Aradığınız, daha önceden aradığınız, ilgilendiğiniz anahtar kelimelerle ilgili e, sürekli size mail gönderir ve e, bu konuda güncel kalmanızı sağlamakta. Piri'nin kişisel çalışma alanında ise e, daha önceden aradığınız ya da şu anda aradığınız makale ve yayınları toplayıp da, e, kayıt yapabileceğiniz, not alabileceğiniz bütünleşik bir çalışma ortamı sağlanmakta. Piri'nin araştırmayı kolaylaştıran bazı özelliklerinde ise Türkçe için özelleştirilmiş arama algoritması ile en başarılı aramaları ve sonuç odaklı listelemeyi yapabiliyorsunuz. Akademik yayınları, başlık, yazar, konu, D O I numarası, erişim türü, yıl, yayın türü gibi birçok alanda tekil yayınları istifleyebiliyorsunuz. İlgilendiğiniz konudaki herhangi bir makaleyi, yayını kolayca kaydedebiliyorsunuz ve de daha önce yapmış olduğunuz aramaları e, geçmiş aramalar listesinden görüntüleyebiliyorsunuz. E, Piri keşif aracı aynı zamanda mobille de uyumludur. Tabletlerle ve telefonlarla tam uyumlu çalışmakta. E, web sitesinde yapabileceğiniz her şeyi telefonda ve tablette de yapabilme özelliğine sahiptir. Piri'nin diğer özelliklerinde ise ondan fazla akademik video veri tabanında kolayca arama yapabilme imkanına sahip oluyorsunuz.
Sena Hanım, bir saniyenizi rica edelim.
Ve
E, katılımcılarımız lütfen mikrofonlarını kapatabilirler mi? Herkes kapatsın. Söz hakkı isteyeni siz e, açarsınız.
tamam, devam ediyorum.
Tabii, teşekkürler.
Ee, Piri'nin keş, e, Piri'nin e, bir de yirmi beşten fazla far, e, farklı tez arama veri tabanından tek bir arayüzden kolaylıkla arama yapabileceğiniz bir ekrana da sahip oluyorsunuz. Piri'nin en önemli özelliklerinden birisi de kullanıcılar açısından basit ve interaktif bir arayüzüne sahip olması. Bu sayede kolayca ara, istediğiniz yayını arayabiliyorsunuz ve de size e, aramayı aramaya teşvik etmiş oluyor. Piri'nin veri kapsamında doksan beş milyondan fazla bibliometrik veri, yirmi milyondan fazla özetli yayın, beş milyondan fazla akademik tez ve de on binlerce akademik videoya erişmiş oluyorsunuz. Piri'nin temel arama seçeneklerinde kurumunuza ait veri tabanları kaynaklar içerisinde tarama yapabileceğiniz ekrana sahipsiniz. Başta YÖK Tez Merkezi olmak üzere ulusal ve uluslararası açık erişimli bütün tezlerin içerisinde e, tarama arama yapabileceğiniz bir ekrana sahip oluyorsunuz. Piri keşif aracı aynı zamanda kütüphane kataloğuyla da entegre durumda olduğundan dolayı kütüphanenize ait basılı ve elektronik kitapların içerisinde de tarama yapabileceğiniz bir ekrana sahip oluyorsunuz. Ve de dünyada ilk ve tek olarak video ve sunum aramada da açık erişim video ve sunumların içerisinde tarama yapabileceğiniz bir ekrana sahip oluyorsunuz. Piri'nin sizin kurumunuzun abone olduğu veri tabanları dışında bir de açık erişim havuzu adı altında kendi bünyesinde otuz beş milyondan fazla akademik yayın barındırılmakta ve bu veri havuzu her geçen gün sayısal olarak artmakta ve güncellemeler düzenli olarak devam etmektedir.
Ee, araştırmacılarımız, öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz için gelişmiş arama modülünde ise yazar, başlık, D O I gibi, e, D O I gibi farklı alanlarda arama yapabiliyorsunuz. Tırnak, parantez gibi özel karakterleri kullanabiliyorsunuz. Boolean operatörlerini kullanabiliyorsunuz. Disiplin ve alt disiplinlerine ayırıp aramalarınızı buna göre de yapabiliyorsunuz. Yine eğer Boolean operatörleri e, ya da özel karakter kullanmak gibi herhangi bir bilgiye sahip değilseniz Piri keşif aracı içerisinde bunlarla ilgili de bilgiler mevcuttur. Birazdan canlı örnekte de bunu göstermiş olacağım. Piri aynı zamanda geniş konu alanına sahiptir. Tek bir konu özelinde arama yapmaz. Bir üniversitenin ihtiyaç duyacağı tüm konular için özel koleksiyonları ve veri kümeleri vardır. Tüm alanlarda Piri keşif aracı ile arama yapabilmektesiniz. Ben biraz da Piri'nin teknik destek ekibinden bahsetmek istiyorum sizlere. Her zaman çözüm odaklı ve iletişime açık, birçoğu yüksek lisans ve doktora eğitimine devam eden teknik bir ekibe sahibiz. Teknik destek ekibimiz ihtiyacınız gereğinde sorunları hızlıca çözmeye çalışır ve veri tabanı entegrasyonlarını kısa sürede sisteme entegre eden özveriyle çalışan bir ekibe sahibiz. Ee, herhangi bir sorunla karşılaştığınızda kütüphanenizle de iletişime geçip o sayede de bizimle iletişime geçebilirsiniz ama doğrudan da bizimle iletişim kurabilmektesiniz. Piri'nin temel arama ekranında biraz önce de bahsettiğim gibi gayet kullanışlı, basit ve interaktif bir arayüze sahiptir. Ee, buradan dilediğiniz gibi aramaları yapabiliyorsunuz. Yayında arama yapabiliyorsunuz, tez arama, katalog arama, video ve sunumda arama ve de gelişmiş arama gibi özelliklere burada e, erişim sağlayabiliyorsunuz. Piri'nin gelişmiş arama ekranı da yine temel arama ekranında olduğu gibi gayet basit ve kullanışlı, interaktif bir arayüze sahip. Ee, burası Piri'nin arama sonuçlarının listelendiği yer. Sol tarafta filtreleme seçeneklerini görebiliyorsunuz. Dilediğiniz filtrelemeyi yaparak e, daha e, basit, indirgenmiş bir sonuç listesine sahip olabiliyorsunuz. Burası da e, filtrelemeden bir örnek. E, burası da e, yayının içeriği. Bu yayının içeriğinde ismine, özetine, yayıncısına, yazarına, yayın yılına, yayın türüne, hangi veri tabanında yayınlandığına, D O I numarasına ve sınıflandırmasına gibi birçok bilgiye buradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Burası da kütüphane kataloğunda taranan e, bir sonuç listesi. Basılı kitapların rafta olup olmadığını buradan görebiliyorsunuz. Yine belge, e, yayınlarla ilgili gerekli bilgilere buradan ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aynı e, normal aramada, e, veri tabanlarında aramada yapıldığı gibi yine filtreleme seçeneklerini dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Katalog filtreleri.
Ee, burası da daha önceden yaptığınız aramaların kayıt edildiği, not edildiği alan. Dilediğiniz gibi buradan e, daha önce yaptığınız geçmiş aramaları görüntüleyebiliyorsunuz ve eğer artık işinize yaramıyorsa buradan kaldırma işlemini de yapabiliyorsunuz.
Kıbrıs yok. Niye Kıbrıs?
Burası da e, çalışma listesi, listelerinin olduğu yer.
Peki aslında için uyarlanması.
Buradaki yayınları daha önceden kaydetmişseniz
Kim yapmış?
Benim
eğer buradan tekrar görüntülemeniz mümkün. Bunları yine klasörlere ayırarak kendi sınıflandırmanızı kendinize göre kategorize edip daha sonra kullanabilme imkanına
Niye Mısra? Sonuna niye?
Yani şöyle yapalım.
sahip oluyorsunuz.
On bir dokuz oldu.
Ee, benim slaytım bitti.
Duydun mu?
Eğer slaytla ilgili bir sorunuz yoksa
Haberim yok.
He.
canlı örneğe geçmek istiyorum.
Biliyorum.
Şey olmuş Güray.
Güray bizim cevapta ne oldu?
Onun daha belli olmamış. Gelecek ay belli olmuş.
Ee, soru yok anladığım kadarıyla. Bir saniyenizi rica ediyorum.
Ben o ekran takılmıştım.
Ocakta eski yok hocası gelmiş. Açıklanmış. Dördü bir olmuş.
Dörde bir almışım.
Evet.
Ee, şu an ekranımı görebiliyor olmanız gerekiyor. Ee, burası sizin kütüphanenizin web sitesi. Buradan Piri keşif aracına kolayca erişim sağlayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi arama yapabiliyorsunuz. Ben şöyle kısacık bir örnek göstermek istiyorum. Direkt e, Piri'nin içerisine gidebildiğimiz. E, burası Piri'de e, sonuçların listelendiği ekran ama ben öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ee, biraz önce sunumda bahsettiğim kaydetmek gibi, kendi klasörünü oluşturmak gibi, bir profile sahip olabilmek gibi ayrıcalıklara sahip olabilmek için e, kullanıcılarınızın bu bölmeden kaydola e, tıklaması ve kendi mail adresleriyle bir e, profil oluşturmaları gerekiyor. Kendi mail adresiyle, telefon numaralarıyla, fakülte ismi gibi bilgileri buradan e, yazarak hesap oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra giriş yap bölmesine tıklayarak da e, girişinizi sağlayabiliyorsunuz. Ben şimdi sizin kurumunuzun e, mail adresiyle giriş yapacağım.
Evet, e, gördüğünüz gibi biraz önce temel arama ekranlarında görüntülenen ekrana burada sahip oluyorsunuz. Yayın arama, tez arama, katalogda arama, video ve sunumda arama gibi buradan çeşitli bilgilere erişim sağlayabiliyorsunuz. Eğer gelişmiş arama yapmak istiyorsak buna birazdan geleceğim ama e, buradan yine Boolean operatörlerinin e, hakkında bilgi almak isteyen kullanıcılarımız için, araştırmacılarımız, öğrencilerimiz için de e, bu konuda yardımcı oluyoruz. Evet, tekrar temel arama ekranıma geldim.
Hocam nasılsınız?
Merhaba, iyi sen nasılsın?
Şükür hocam, sizi gördüm de şöyle geçerken merhaba diyeyim dedim.
İyi olmuş, sağ olasın.
Ee, Ayşenur Hanım,
İyiyim ya. Sizin nasıl gidiyor?
İyi hocam, şükür sizlerle uğraşıyoruz hani bildiğiniz gibi.
e,
Hı hı.
kullanıcılarımız, e, katılımcılarımız sesini kapatırsa eğer çok memnun
Buyurun Sema Hanım.
Ben hocam bunu gelecektim ama sesler geliyor geçtim.
oluruz. Daha sonra sorularınız için tekrar açmanızı rica edeceğim sizden. Teşekkür ederim.
İyi peki.
İşte fıstık çıktı hocam, boyun fıtığı da. Ben sana hocam eskiden hemşirelik falan yaptı ya.
Hı.
E, ben buradan temel arama ekranından yine bilgi konulu bir arama yapıyorum.
Ya yanlışlıkla ses açık kaldı herhalde de ondan konuşamıyorum.
Neyse.
E, yaptığımız aramada iki, iki yüz altmış dört bin küsür sonuç bulmuş oluyoruz, sonuç elde etmiş oluyoruz. Ee, Buradan gerekli filtrelemeleri yapabilir, yapabiliriz ve bu filtrelemeler sayesinde e, daha kolay yayına, istediğimiz yayına gidebilme imkanına sahip oluyoruz. Buradan yayını, yayın yılını istediğimiz gibi daraltabiliyoruz. Kütüphane kataloğunda taraya, tarama yapabiliyoruz. Yine temel arama ekranlarında görüldüğü gibi. Sadece abone olunan veri tabanları üzerinden arama yapabiliyoruz ve de açık erişimli kaynaklarda arama yapabiliyoruz. Ben sadece kütüphane veri tabanlarında olan bir arama yapmak istiyorum, daha da daraltmak açısından. Doküman türünü de e, buradan yine siz dilediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben dergi makalesi seçmek istiyorum. Ee, yine dergi ismini eğer biliyorsak, hangi derginin içerisinden yayın arayacağımızı biliyorsak buradan dergiyi seçebiliyoruz. Disiplinine ve alt disiplinine kendimiz karar verip e, bu şekilde yayın aramamızı daraltabiliyoruz. Yine konusuna, yayıncısına, veri tabanına, diline göre de buradan ayrıştırmalar, sınıflandırmalar, e, filtrelemeler yapabiliyoruz. Ben iki tane filtreleme yaptım ve bu sayede otuz sekiz bin e, sonuç elde etmiş oldum. Biraz önceki iki yüz küsür binden e, daha da az olarak. Burada bir yayının yayıncı web sitesini görebiliyorum, tam metnine erişim sağlayabiliyorum, ek bilgilerini görebiliyorum. Nedir ek bilgileri? D O I numarası, I S S N numarası, sayfa numarası, sınıflandırması gibi de buradan bilgilere sahip olabiliyorum. Bu sınıflandırma seçeneğiyle eğitim ve bilgisayar ve eğitim alanında mesela bu bir yayınmış. Ben buradan aradığım yayının kendimle ilgili olup olmadığını buradaki sınıflandırmaya bakarak da karar verebiliyorum, direkt yayın içerisine girmeden.
Ee, biz biraz önce bir oturum açmıştık. Dolayısıyla kaydede tıkladığımda benim eserimi, benim yayınımı, görmek istediğim yayını ben buradan kaydetmiş oluyorum ve daha sonra da çalışma alanımdan bunları görebiliyorum. Yine yayının kaynağına, dergisine, yayıncısına, yazarına gibi buradan bilgilere ulaşmaya, e, ulaşabiliyoruz. Biz bilgiyle, e, bilgi anahtar kelimesiyle arama yaptığımız için yayının içerisinde, yayının özetinde, yayının kendi içeriğinde geçen bütün bilgi konulu yayınları burada e, bize göstermiş oluyor. Ben yayının içerisine giriyorum. E, yayının içerisinde de yine sınıflandırmasını, yayın yılını, yayın türünü gibi buradan bilgilere sahip olabiliyorum. E, ben buradan sorguyu kaydedebiliyorum. Birazdan sorguyu kaydettiğimde e, çalışma alanım kısmından görebileceğiz bunun ne işe yaradığını. Burada kendi kayıtlarımızın, yani anahtar kelimeyle arama yaptığımız kayıtların on ya da otuz ya da elli olmasını kendi seçe, kendimiz seçerek buradan belirleyebiliyoruz. Yayının yılına göre de buradan en güncel yayınları görmek istiyorsam ya da bu anahtar kelimeyle ilgili en eski yayınları görmek istiyorsam da sıralama seçeneğinden artan ya da azalanı seçebiliyorum. Ben şimdi profile gelmek istiyorum. E, profilde siz sizin kendi mail adresinizle giriş yaptığınız, kaydolduğunuz ve giriş yaptığınız mail adresleriniz için e, buradaki hakkımda kısmında kendi isminiz, soy isminiz ve kurumunuz, son incelediğiniz yayınlar, e, internetten kaynaklı bir aksaklık yaşıyorum. Bir saniye. Kendi daha önce yayın, e, daha önce aradığım yayınları ya da tamamen tüm incelediğim yayınları buradan görüntüleyebiliyorum ya da bilgilerimi buradan kendim hiç kimseye gerek kalmadan kendi kendime güncellemeler yapabiliyorum. Çalışma alanım kısmına gelelim. Çalışma alanım kısmında da biraz önce kaydettiğimiz bir yayını buradan görüntüleyebiliyoruz. Yine bu e, yayınları eğer dilersek klasörlere ve alt klasörlere ay, e, ayırabiliyoruz. Buradan kayıtlı aramaları, biraz önce sorguyu kaydetmiştik. E, kaydettiğimiz sorguyu da buradan görüntüleyebiliyoruz. Hangi sorguda, hangi anahtar kelimeyle ben kaç tane sonuç elde ettiğimi, kaç tane yayının listelendiğini buradan bu sayfadan da görüntüleyebiliyorum. Tarihiyle beraber, görüntüleme sonuç listesiyle beraber, hangi anahtar kelimeyle, hangi filtreleme seçe, kaç tane filtreleme seçenekleriyle yaptığım sonuçları buradan görüntüleyebiliyorum. Eğer dilersem de bunu buradan kaldırabiliyorum.
Evet, gelişmiş aramaya gelelim şimdi. Gelişmiş aramada Boolean operatörlerini ya da özel karakterleri kullanarak nasıl arama yapabileceğinizle ilgili biz kısa bir bilgi, zaten bunu söylemiştim. Ee, kısa bilgi size gösteriyoruz. Ee, oradan bakarak ya da eğer kendiniz de zaten biliyorsanız buradan halihazırda bir arama yapabiliyorsunuz. Buradan bir ya da birden fazla anahtar kelime seçerek ve veya ya da değil operatörlerini kullanarak, Boolean operatörlerini kullanarak arama yapabiliyorsunuz. Eğer ikiden fazla bir arama yapacaksanız alan ekleyebiliyorsunuz. Yine yıl filtrelerini buradan seçebiliyorsunuz ve de tüm bunların üzerine bir de buradan disiplinlerini de kendiniz seçebiliyorsunuz. Yine V'yi veya veya'yı kullanarak e, buradan da bir seçim yapabiliyorsunuz. Mesela şimdi ben bir örnek yapayım. Yine bilgi ve bilgi okuryazarlığı diyorum. Bilgi ve bilgi okuryazarlığının geçtiği bütün yayınları istediğimi gösteriyor bu. Yayınım, yayınımın yılını da iki bin on ve iki bin yirmi arasında istiyorum. E, disiplin olarak da ben sosyal bilimleri seçiyorum. Kendi anahtar kelimemle ilgili disiplini e, orantılı seçersem eğer çok daha fazla, çok daha pratik sonuçlara e, erişmiş olabilirim. Buradan yine e, gördüğünüz gibi sosyal bilimler ve bilgi okuryazarlığı alanında yaptığım filtrelemeleri bana burada gösteriyor. Yine buradaki e, yayınları, e, hangi yayının hangi kaynaktan geldiğini, hangi dergiden geldiğini, hangi yazarlar tarafından yazıldığını ve yılını ve de özetini buradan da e, görüntüleyebiliyorum. E, bu şekilde yine sol taraftan gerekli filtreleme, ekstra filtreleme yapmak istiyorsam yine filtreleme seçeneklerimi kullanabiliyorum. E, canlı örnekte göstereceklerim bu kadar. Mehmet Bey, eklemek istediğiniz bir şey varsa şimdi ekleyebilirsiniz.
Yok, teşekkür ederim.
Tamam. Ben bir de Libdis'ten bahsetmek istiyorum aslında size. Libdis de bir koleksiyon veri tabanı. İçerisinde on bir tane koleksiyon veri tabanının barındığı bir koleksiyon veri tabanı. Bunu da kurumunuz e, yine e, tanı, kurumunuza tanımladık ve bunu da buradan kullanabiliyorsunuz. Buradan hemen e, abone veri tabanları kısmına geldiğimde buradaki sol taraftan hangi veri tabanlarına abone olduğunu görebildiğinizle birlikte Piri Libdis'e de buradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Piri Libdis'in içeriğiyle ilgili kısa bir bilgi yer alıyor burada. Piri Libdis e, yine aynı Piri'nin keşif aracında olduğu gibi gayet basit ve kullanışlı bir arayüze sahip. Buradan istediğiniz disiplinleri seçebiliyorsunuz. Yine arama ipuçları hakkında bilgiler edinebiliyorsunuz. Gelişmiş arama yapabiliyorsunuz. E, ben mesela buradan mimarlık alanında bir disiplin seçiyorum. Buradaki yayınları görmek istiyorum.
Mesela ben e, mimarlık alanında yedi bin dört yüz seksen sekiz tane sonuç elde etmiş oldum. Yine buradaki filtreleme seçeneklerini görebiliyorsunuz. Sol tarafta yine yayın yılı gibi filtreleme seçenekleri yapabiliyorsunuz. Ee, ilk başta söylediğim gibi Piri'nin, Pirilibdis'in içerisinde on bir tane koleksiyon veri tabanı var. Buradan hangi koleksiyona erişim sağlamak istiyorsanız e, onu seçebiliyorsunuz. Yine doküman türünü seçebiliyorsunuz. Disiplinini ve alt disiplinini, konusunu, yayınını gibi buradan filtreleme seçeneklerini kullanabiliyorsunuz. Ee, örneğin ben e, bu yayının içerisine girmek istiyorum ama bu yayının içerisine girmeden önce de burada gösterilen bilgilerden biraz bahsetmek istiyorum. Yine yayıncının web sitesine gidebiliyorsunuz. Tam metin erişim sağlayabiliyorsunuz. Özetini, ek bilgilerini görebiliyorsunuz. Yine kaydedebiliyorsunuz. Kaydettiğiniz yayınlar da buradaki sağ taraftaki bölmede hemen görüntülenebiliyor. Alıntılayabiliyorsunuz. Ve de burada yine sınıflandırmasını görebiliyorsunuz. Eğer bana uygun bir sınıflandırma değilse ben bunu eleyebiliyorum. Ya da eğer bana uygun bir seçenekse, bana uygun bir yayınsa ben bunu buradan e, detaylı bir incelemesini de yapabiliyorum. Pirilibdis'in içerisindeki bu yayına, bu yayına gittiğimde direkt olarak üzerine tıkladığımda beni tam metin erişime e, erişmeme sahip oluyor, erişmeme yardımcı oluyor. E, ben buradan ilgilendiğim yayınla ilgili benzer eserleri görüntüleyebiliyorum. Yine e, oldukça kullanışlı bir özellik.
دخلت أنا.
E, eser bilgilerini buradaki sağ taraftan yine görüntüleyebiliyorum. Eseri indirebiliyorum ve de figür analizi yapabiliyorum. Figür analizinden bahsedelim biraz da.
Hı.
Figür, nedir figür analizi? Bu yayında, bu makalede yayınlanan, bu akademik makalede yayınlanan bütün figürleri buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Figürü indirebiliyorsunuz, figürü büyütüp daha detaylı inceleyebiliyorsunuz ve de e, malum sadece akademik araştırmalarda e, bazen yazılardan ibaret olmayabiliyor. E, bazı materyaller, grafikler, e, görseller kullanmamız gerekebiliyor. Eğer ben buradaki bir görseli alıntılamak istiyorsam yine bu görseli buradan alıntılama seçeneğiyle birlikte kullanabiliyorum. E, BibTeX'te, A P A'da, Harvard gibi burada e, seçeneklerimize sahip olmuş oluyoruz. Yine iletişim kısmından e, sunun ilk başında bahsettiğim gibi bizimle de doğrudan iletişim sağlayabiliyorsunuz.
Sena Hanım, bir soru vardı da.
Pirilibdis'in ne olduğu ile ilgili zaten üniversitenizin kurumu kısa bir bilgi yayınlamış fakat e, yine de içeriğine girmek isterseniz hakkımızda kısmından da arama yapıp e, görüntülemeye sahip oluyorsunuz.
Sena Hanım, bir sorumuz var da.
Tabii hemen bakalım. Piri keşif aracında yazdığımız anahtar kelimeyi Libdis içinde tarıyor mu?
Ee, tabii ki tarıyor. Yani şöyle, sizin abone olduğunuz veri tabanlarının dışında değil, Libdis'te bir abone olunan veri tabanı olduğundan dolayı Piri'nin içerisinde de hali hazırda görüntülenebiliyor. Ekstra olarak Libdis'in içerisinde bir arama yapmanıza gerek yok. Zaten Piri keşif aracında da görüntülenebiliyor. Mesela şuradan hemen göstermek istiyorum ufacık. Ee, mesela veri tabanlarına tıkladığımda ya da hiç tıklamama gerek yok. Zaten direkt olarak Piri Türkçe Konferans Koleksiyonu'na beni yönlendirebiliyor. Bu da e, zaten Piri Libdis'in içerisinde olan bir veri tabanı. Bu şekilde buradaki yayınları da görüntüleyebiliyorum. Ekstra Libdis'in içerisinden arama yapmadan. Bu şekilde eğer canlı örnekle ilgili bir e, sorunuz yoksa ekranı paylaşmayı durdurup e, yüz yüze sohbet edelim istiyorum. Soruları cevaplayalım istiyorum. E, sesinizi açıp da da sorabilirsiniz. Sohbetten de yazabilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Sena Hanım, ben ufak bir şey eklemek istiyorum sadece izniniz olursa.
Tabii.
Ee, nasıl bizim web sayfamızdan Piri keşif aracını kampüs içinden kullanıcılarımız çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlarsa, kampüs dışından da VETİS e, erişim sisteminin içinde de yine Piri keşif aracı var. Aynı e, kampüs içinde kullanabildikleri gibi aynı özellikleri VETİS üzerinden kampüs dışında da kullanabiliyorlar. E, bunu belirtmek istedim.
Evet, tabii. Teşekkür ederim Ayşenur Hanım. Ee, bir sorumuz var. Piri keşif arayüzünde kaynak gösterme yöntemi var mıydı? Evet, Piri keşif aracında da yine e, Libdis'te olduğu gibi kaynak gösterebiliyorsunuz, alıntılayabiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum soru için. E, kaydı e, yetkililerle paylaşırız. Ayşenur Hanım'ı sizinle paylaşırız e, ya da diğer kütüphaneci arkadaşlarımızla paylaşırız. Daha sonradan eğer isterseniz katılımcılarımızla paylaşabilirsiniz. Heh, tamam, YouTube hesabında paylaşılacakmış. Oradan e, dilediğiniz gibi izleyebilirsiniz tekrar tekrar.